Merhaba öğretmenim, bugün size yıkıcı doğa olaylarından volkanik patlama deneyini yapacağız. Hemen başlayalım. Ee, ilk başta ben bunu e, bir tepsinin içine beş litrelik bir bidonun başını keserek etrafını çamurla kapladım. Sonra da kenarlarına desen vermek amacıyla yapraklar koydum. Ee, şimdi hemen e, malzemelerimizi tanıtalım. Bulaşık deterjanı, sirke, karbonat, bu kadar. Yani genelde gıda boyası da ekleniyor ama ben gıda boyası eklemedim. Öyle yaparsak daha renkli oluyor. Şimdi e, ilk başta bulaşık deterjanımızı alalım. Bulaşık deterjanını koyacağız içine. Bu kadar yeter. İki buçuk, ay evet ben iki buçuk koydum. İki buçuk çay kaşığı. Ay tatlı kaşığı. Şimdi karbonatı koyalım. Karbonatı da şöyle koyacağım. Şimdi sirkeyi koyalım. Hazır mısınız? Lavlar çıkıyor. Bizimki beyaz oldu. Sirkeyi birazcık daha fazla koyarsak daha da fazla lav oluyor. <laughs> Çok güzel oldu. Tepsinin içine taşacak.